Birinci Dünya Savaşı bitmişti ama bir ulus için asıl mücadele daha yeni başlıyordu. Hem de ne mücadele. Birbirinden tamamen farklı iki cephede hayatta kalmak için verilen inanılmaz bir savaş. Gelin bu hikayeye birlikte bakalım.
Şimdi Kurtuluş Savaşı'nı daha iyi anlamak için şöyle düşünelim. Bu aslında tek bir savaş değil, aynı anda devam eden ama birbirinden geceyle gündüz kadar farklı iki mücadele var. Bir yanda doğuda emir komuta zinciriyle hareket eden düzenli bir ordu. Diğer yanda ise güneyde tamamen halkın kendi imkanlarıyla başlattığı bir direniş. İşte bu iki hikayeyi anlamadan büyük resmi göremeyiz.
Peki her şey nasıl bu noktaya geldi? Çok basit. Osmanlı İmparatorluğu artık tarih sahnesinden çekilmişti. İtilaf devletleri de ellerinde Mondros ve Sevr gibi antlaşmalarla Anadolu'yu bir pasta gibi dilimlemeye hazırlanıyorlardı. İşte tam bu umutsuz anda yurdun dört bir yanında bir direniş kıvılcımı çaktı.
Hadi şimdi bu iki cepheden ilkine, yani doğuya gidelim. Buradaki durum bambaşka. Burası bir halk ayaklanmasından çok satranç gibi oynanan planlı, programlı bir askeri harekatın sahnesiydi. Ve başında da ülkenin en yetenekli komutanlarından biri vardı.
Doğudaki temel mesele neydi? İtilaf devletlerinin desteklediği bir Ermeni devleti planı ve bu plan yüzünden bölgedeki Türk halkına yönelik saldırılar. İşte tam bu noktada Ankara'daki yeni hükümet, yani Büyük Millet Meclisi çok kritik bir hamle yaptı. Ordusunu dağıtmayı reddeden, ben buradayım diyen Kazım Karabekir Paşa'yı bölgeye komutan olarak atadı. Görev netti: Doğu sınırını güvence altına almak.
Ve harekat başladığında olanlar gerçekten inanılmazdı. Bakın şu tarihlere: Eylül sonu taarruz başlıyor, Ekim'de Sarıkamış ve Kars geri alınıyor, Kasım'da ordu Gümrü'ye dayanıyor ve Aralık başında Ermenistan barış istemek zorunda kalıyor. Yani 2 aydan biraz fazla bir sürede bütün bir cephe kapanıyor. Bu askeri açıdan müthiş bir başarı.
Askeri alanda kazanılan bu ezici üstünlük hemen masaya yansıdı. Gümrü Anlaşması. Bu, Ankara'daki yeni hükümetin imzaladığı ilk uluslararası anlaşmaydı. Yani sadece bir cepheyi kapatmakla kalmıyor, aynı zamanda siyasi olarak da dünyaya biz varız demiş oluyorlardı.
Peki Gümrü Anlaşması'nı bu kadar önemli kılan neydi? Birkaç maddede özetleyelim. Birincisi, bu BMM'nin imzaladığı ilk uluslararası anlaşma. Yani siyasi bir rüşt ispatı. İkincisi, Ermenistan Ankara'yı ve Sevr'in geçersizliğini tanıyan ilk devlet oluyor. Bu müthiş bir diplomatik kazanım. Doğu sınırı tamamen güvence altına alınıyor. Ve belki de en önemlisi, buradaki tecrübeli, savaş görmüş birlikler artık serbest. Nereye gidecekler? Asıl büyük savaşın verileceği Batı cephesine. Bu tam anlamıyla bir oyun değiştirici hamleydi.
Doğuda durum bu, düzenli ordu, net bir zafer. Peki aynı anda güneyde neler oluyordu? İşte orası bambaşka bir dünya. Orada ne düzenli bir ordu var, ne de tek bir komutan. Orada savaşanlar bizzat halkın kendisiydi. Evini, mahallesini, namusunu korumaya çalışan sıradan insanlar.
Bölgeye önce İngilizler, sonra Fransızlar girmişti ve Fransızlar yerel Ermeni unsurlarla işbirliği yaparak halk üzerinde ciddi bir baskı kurmaya başladı. Ortada Osmanlı ordusu diye bir şey kalmamış, terhis edilmiş. Peki ne yapacak bu insanlar? Tek bir seçenekleri vardı. Kendi kendilerini savunmak. İşte Kuvayi Milliye, yani Milli Kuvvetler tam da bu çaresizlikten doğdu.
Ve bu halk direnişi öyle sıradan bir direniş değil. Üç şehir var ki yazdıkları destanlarla tüm Anadolu'ya ilham oldular. Maraş, Urfa ve Antep. Her birinin hikayesi adeta birer kahramanlık destanı. İlk kıvılcım Maraş'ta çaktı. İki olay var ki şehrin sabrını taşırdı. Birincisi, hamamdan çıkan Türk kadınlarına Fransız askerlerinin sataşması. İkincisi ve belki de en sembolik olanı, şehrin asırlık kalesindeki Türk bayrağının indirilmesi. İşte o an Maraş için her şey değişti. Cuma namazında Rıdvan Hoca'nın kürsüden yükselen sesi tüm şehre yayıldı. Kalesinde bayrağı dalgalanmayan bir yerde cuma namazı kılınmaz. Bu sözler adeta bir parolaydı. Sütçü İmam'ın attığı o ilk kurşun gibi tekil direnişler bir anda tüm şehri saran bir yangına dönüştü. Ve sonuç, inanılmaz ama gerçek, Maraş halkı topyekün bir direnişle Şubat 1920'de Fransızları şehirlerinden söküp attı.
Maraş'ın hikayesi böyle, daha çok spontane bir patlama gibi. Urfa'ya geçtiğimizde ise işlerin biraz daha planlı yürüdüğünü görüyoruz. Orada da bir halk direnişi var ama daha organize, daha bilinçli bir örgütlenme söz konusu.
Bakın nasıl örgütlenmişler. Ali Saip Bey adında bir lider geliyor, bölgenin ileri gelen 12 aşiret reisi ve kanaat önderiyle yani 12'lerle bir araya geliyor, birlikte halkı ve aşiretleri ayağa kaldırıyorlar, Fransızlara net bir ultimatom veriyorlar ve ardından şehirde topyekün direniş başlıyor. Bu adım adım ilerleyen plan o kadar işe yarıyor ki Fransızlar direniş karşısında tutunamıyor ve Nisan 1920'de Urfa'dan çekilmek zorunda kalıyorlar. Maraş ve Urfa'da zaferle sonuçlanan bu direnişler var. Ama Antep'in hikayesi biraz daha farklı. Antep bir zaferden çok bir fedakarlığın, inanılmaz bir adanmışlığın destanıdır. Antep'te Şahin Bey, Karayılan gibi efsanevi kahramanlar var. Özellikle Şahin Bey'in Kilis-Antep yolunu neredeyse tek başına tutmaya çalışırken şehit düşmesi inanılmaz bir hikaye. Şehir tam 11 ay boyunca, düşünün 11 ay, acımasız bir kuşatmaya direndi ama sonunda açlık ve cephanesizlik ağır bastı ve şehir Şubat 1921'de teslim olmak zorunda kaldı. Ama bakın, bu bir yenilgi gibi görünse de aslında değil. Çünkü o 11 ay boyunca Antep Fransız ordusunu oyaladı, yıprattı ve tüm Anadolu'ya direnişin ne demek olduğunu gösteren bir sembol haline geldi.
Peki doğuda bir ordu zaferi, güneyde ise halk direnişleri.
Bu iki farklı cephedeki mücadeleler en sonunda nasıl bir sonuca bağlandı ve sınırlarımız nasıl çizildi? İşte bu tablo bütün hikayeyi tek bir karede özetliyor aslında. Çok ilginç bir fark var, dikkat ettiniz mi? Doğu cephesi kendi içindeki askeri zaferle, Gümrü Anlaşması'yla kapanıyor. Ama Güney cephesini kapatan şey güneydeki direnişin kendi zaferi değil, Batı cephesinde Sakarya'da kazanılan büyük zafer. İşte bu zaferden sonra Fransızlar anlıyor ki Anadolu'da tutunmaları imkansız. Ve masaya oturup Ankara Antlaşması'nı imzalıyorlar. Yani güneyin kaderi batıda çiziliyor. Cephelerin birbirine ne kadar bağlı olduğunun en güzel kanıtı bu.
Sonuçta o kahramanca direnişler boşa gitmemiş oldu. Sakarya'daki büyük zaferle birleşince Fransa masaya oturmak zorunda kaldı ve Ankara Antlaşması'yla Hatay dışında bugünkü güney sınırımız büyük ölçüde çizilmiş oldu. Güney şehirlerimiz nihayet özgürlüğüne kavuştu.
Ve o fedakarlık asla unutulmadı. Büyük Millet Meclisi bu üç destansı şehre hak ettikleri ünvanları verdi. Maraş kahraman oldu, Urfa şanlı oldu, Antep'se gazi oldu. Ve bunlar sadece kağıt üzerinde kalan ünvanlar değil, bugün bile o şehirlerin kimliğinin bir parçası. O günleri ve o kahramanları bize her an hatırlatan canlı birer miras.
Tüm bu hikayeye baktığımızda ne görüyoruz? Bir yanda düzenli bir ordunun planlı zaferi, diğer yanda halkın sarsılmaz iradesi. Zafer işte bu ikisinin birleşiminden doğdu. Biri olmadan diğeri eksik kalırdı. Peki bu bize ne anlatıyor? Bir savaşı bir ordunun, diğerini ise halkın kazanması, bir ulusun doğuşu hakkında bize hangi sırları fısıldıyor? İşte bu soru üzerinde düşünmeye değer.